Evet, merhaba. Güzel bir polinom sorusu çözeceğiz şimdi. Px polinomumuza baktığımız zaman x üzeri on yedi artı x üzeri on beş artı x üzeri altı artı üç, üç çarpı x üzeri üç polinomunun x artı bir ile bölümünden elde edilen bölüm polinomunu qx olarak bize vermiş ve qx polinomunun katsayı toplamını bize soruyor. Şimdi ben bir kere e, hani bir polinom bölmesi dediğimiz ifade vardır. Bölünen eşittir bölüm çarpı bölen e, artı kalan diye. Onu yazacağız. Ben, benim burada bir px polinomum olabilir. Evet, ben bunu ne yapmışım? Qx çarpı x artı bir ile çarptığım zaman benim bir kalanım var. Ben buradaki kalan polinomunu nasıl buluyorum? X artı bir ile bölümünden elde edilen kalanı biz nasıl buluyoruz? X yerine gidip eksi bir veriyoruz. Ee, yani şuraya gidip eksi bir verirsem eğer, yani şurayı sıfırlarsam buradan da kalan polinomumu elde etmiş olurum. Eğer ben x yerine gidip eksi biri yazarsam dediğim gibi burası sıfırlanıyor ve bana direkt buradan kalan çıkmış oluyor. X yerine gittik eksi bir yazdık. Şurası gitti. Şurası gitti. Ve ben buradan kalanımı bulmaya başlıyorum. X üzeri on yedi ne yapar? Eksi bir yapar. Buradan eksi bir geldi. Artı bir geldi ve şurası ne oldu? Eksi üç oldu. Dolayısıyla eksi üç, eksi dört, eksi beş, eksi dört geldi benim kalanım. Şimdi tekrar yazdığım zaman biz buraya px polinomumuzu ne olacak? Qx çarpı x artı bir, e, a, eksi dört dediğimiz ifade olmuş oldu. Ve bana burada neyi soruyor aslında? Qx'in katsayı toplamı. Yani benden istediği şey aslında burada şu anda Q bir. E, Q biri bulacaksam ben buraya koyalım x yerine Q birimize. E, x bir oldu. Şurası Q bir çarpı iki eksi dört dediğimiz ifade olmuş oluyor. Eğer ben x yerine p polinomuna bir koyarsam ne gelecek? E, bir artı bir artı bir eksi üç gelecektir. Dolayısıyla burası ne oldu? Hemen sıfır oldu. Dedik. E, hemen e, şunu anlıyoruz. iki çarpı Q bir eksi dört eşittir sıfırmış. iki çarpı Q bir eşittir dörtmüş. E, Q bir burada neymiş direkt? ikiymiş diyoruz ve cevabımız Bursa şıkkımız olmuş oluyor diyeceğiz.